on dört milyar yıllık evrenin her bir köşesi keşfedecek yeni bir oyun, tanışacak yeni karakter ve görecek bir sürü yeni dünya içeriyor. Sup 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 sup. Oynarken en çok zevk aldığım oyunlardan biri ve en baştan başlasam bile aynı keyfi bana vermeyi başaran, saatlerce oynasanız bile yeni şeyler bulabileceğiniz ve sadece yüzeyini kazıyabildiğinizi hissettiren mükemmel bir oyun. Ama bayağıdır oynasım yok. Witcher üç. Oynarken en çok nefret ettiğim oyunlardan biri. Her oynayışımda ana bacı sövüyorum ve otuz beş saatim var ve asla bitirmeyeceğim muhtemelen. Resident Evil. Bu oyunu satın almak için sikik C S ikide saatler geçirip kasa düşürüp satarak para kastım ve bayağı keyif alarak oynadığım sekiz saatin ardından elmas set kasmış Steve gibi tatmin oldum. Fakat oyunu bitirmedim. Wow, wow. Peki niye? Sebebi ne? Bilmiyorum. Artık oyun bitiremiyorum. Bir oyundan istediğim kadar keyif alıp her bir köşesini fare gibi kemirmeye çalışsam bile o sonuna gelemiyorum. Ya o olmuyor. Oyunlardan mı sıkıldım? Hayır. Bu saydığım ikisi bana manyak keyif veren iki oyun oldu. Sorun oyunlardan sıkılmak değil. Sorun benim mallığım. Resident Evil dördü ele alalım. Oyuna başladım ve aşırı keyif alarak oynamaya devam ettim. Hatta kendimi kasıp challenge'larda oyunu darma duman ettim ama oyunun bana başında verdiği eşliği kurtarma hedefi için onun yanına gittiğim anda bir daha oyuna giresim gelmedi. Oyunun hedefi finaline denk gelmediği için yoksa benim mallığımdan mı bilmiyorum ama ben bu oyunu bitirmek istiyorum. Oyunun ana hikayesi on altı saat ve ben oyunun sekizinci saatinde olan biri olarak geriye kalan sekiz saatte de oyunun ilk yarısında yaptığım şeyleri yanımda ayak bağı olacak bir kızla yapacağımı biliyorum. İşin komik yanı ben orijinal oyununda oynadım ve onu da aynı yerde bıraktım. Neden? Super Mario Odyssey'de keşfedebildiğim her şeyi keşfedip ne varsa bulmaya çalıştım. Bir oyunu sömürerek bitirmeyi çok seviyorum. Fakat Resident Evil dördün aksine oyunda bitirmek için geriye kalan saatlerde farklı bir şeyler yapacağımdan yüzde yüz emin olmama rağmen oyuna devam etmiyorum. Neden? Bunun için elimde bir cevap yok. O yüzden klavyeni al, bordo bereni tak ve bordo klavyeli olarak yorumlara nedenini yaz. Çünkü eminim ki çoğunuz böyle bir şey yaşıyordur. Metal Gear Solid bir. İlk oynayışımda oyunun finaline kadar girip o dönemki boktan laptopa format attığım için P S bir save'lerim silinmişti. Sonra YouTube'dan finalini izleyerek oyunu bitirdim ama geçen M G S bir izlerken bir şey fark ettim. Ben oyunun sonuna geldiğimi düşündüğüm yer oyunun sonu değilmiş. Üstüne bilmem kaç saatte oynuyormuşuz. Bu yüzden oyuna tekrar başladım ve sonra onu da yarım bıraktım. Şu an Metal Gear Solid iki oynuyorum. Umarım bunu da yarım bırakmam. Yarım bırakmak demişken ya ya Kuza demeniz gerekiyor. Yakuza Zero'ya beşinci kez tekrar başladım ve beşinci kez aynı yerde save alıp oyuna devam etmeyi bıraktım. Benim için karaoke oyunun peak noktası çünkü. Onun yerine zaten bitirdim Red Dead Redemption iki oynuyorum ve bu gidişle yine bitireceğim. Oyun içinde kayboluyorum. Atımı alıp keyiflice ağır ağır gezmek inanılmaz tatmin edici bir şey. Şu atmosfere bak. Sonra dedim ki belki de kafa dağıtmam lazımdır ve FIFA yirmi beş. Bu oyuna geri dönmek benim için acılı çiğ köfte yemek gibi bir şey. Yerken tatmin olup duvarlara tırmanıyorsun ama acısının ağzını kavurup evinde yangın alarmı çaldırması uzun sürmüyor. Bu oyunda aynı böyle. Girip yarım kalan kariyerimde Rizespor'a sekiz sıfır çaktım. Sonra dedim ki bu oyun çok kolay. Zorluğu artırıp Manchester United'de olan Avrupa maçıma girdim ama onda da şöyle şeyler oluyor.
Gençler, sanırım artık bitmeyen bir oyun oynama vakti geldi.
Hayır. Var yok.
Götümden ittirince Allah.